Senin muhaberleri göremiyorum ben İsmail. Çok güzel uçuyor senin muhaberler.
Bak şeye bayrağın oralar bak.
Maşallah kırk bir kere.
Topkalenin üstünden geliyorlar bak. Çamların üstünden. Bak bak.
Ha gördüm. Siktir et, Kemal Doğan'ın kuşlarını çekmeyeyim. otuz tane elli tane kuş var orada gördüm. Bak bir de videoya çekmeye çalışıyor gerizekalı. İki tane kuş uçuruyor, başka da yok. Lan yıllardır iki tane kuş uçuruyor lan. Adam düzeltir anasını kendini gari. Kaçan kaçsın amına, siktirsin gitsin amına. Nereye gitti lan onlar? İsmail.
Bak.
He.
Abi siktir postalara bak. Yara, yarağa girdiler bak şimdi şuradan çıkacaklar bak.
Postaları bulmaya çalışıyorum zaten anasını.
Ya oran çıkar ya çıkamazlar.
Ha böyle dağa girdiler ha.
Çıktılar bak bak. Tam çamların ucundalar.
Ben niye göremiyorum? Ha gördüm. Güneş vuruyor benim gözüme ya. Aynen şimdi güzel oldu. Oğlum İsmail.
Ha.
Düşeceğim lan, dağa şimdi gireceğim amına koyayım.
Kaybettin mi?
Ha?
Kaybettin mi?
Oğlum dağ manzarasına bakıyorum ben şimdi. Sanki adım atsam dağa gelecekmişim gibi. Kameraya baksana anasını. Kuşlar nereye gitti lan? Ha te neredeler bak.
Ya çamların üstündeler bak.
Yine yarığın üstündeler.
Kuşlara bir Arap saya var olmadı.
Aynen. Şimdi gördüm İsmail senin kuşları. Dağa gidiyor lan bunlar. Yayılmaya gidiyor galiba. Şu güneşten kurtulacağım ya. Az kaldı. Gideceğim kendime doktordan bir gözlük yazdırayım. Sonra gideyim güneş gözlüğü alayım. Oğlum kuşlar senin dağa gidiyor lan. İsmail yarıktan tamam gitti onlar. Ha önünden dönüyorlarmış. Dağ havası alıyorlar. Ben seviyorum böyle dağ havası alan kuşları. Kırmızı akbaş kaldı orada garip garip bakıyor ötekinlere. Ötekinler de açlıktan amına koyayım kiremit kiremit geziyor. Bu ne? Kafa kuyruk. Karabozalı bak alçacıktan. Hop. He? Bak bak gördün mü?
Haydi.
Geliyor. Bak Kemal Doğan diyor ben sonra şeyim. Görüyorum. Ulan dört tane göz var anasını satayım. Kuşu görmüyor ya. Nasıl iş ben anlamadım.
Allah Allah. Karşısına
Karşısına kondu. Bak onu da görmüyor ha. Bize bak kuş uçurmaya çalışıyor. Gidiyor lan. Ya anasını ya.
Hop Kemal Doğan'a indi. Tamam şimdi gördü. Yem atıyor kurnaz direğin dibinden. Wow. Yandın oğlum, seni YouTube'da paylaşacağım. Aynen kuş kalktı. Ama yine gitti Kemal Doğan'a indi.
İndi mi de?
He.
Nereye indi?
Bacaya. Kümesin üstündeki bacada. O salak görmedi onu, daha yeni görüyor. Adamda dört tane göz var. Görmüyor ya. Kemal Doğan. Yat yere yat he.
Kalkan.
Ha, kalk, aynen kalkan. Kümesin üstüne indi. Kafa kuyruk karabozalı. Bir kafa bir kuyruk hafif lekeli.
Tam sana ya.
Aynen bana dişi lazımdı. Ha, indirdi yere. Al hemen al. Al lan. Al lan.
Onun kendi kuşu.
Lan alsana lan.
Abi ya.
Ulan Kemal Doğan hadi gari lan, Allah cezanı vermesin. Heh, aldın ama dört gözden demek kuşu şeyde görüyorsun. İki, iki tanesi bu tarafta, iki tanesi bu tarafta olabilir. Neyse nereye koydu? He? Kendi kuşu değil mi? Aynen. Kemal Doğan kendi kuşlarını bantlayıp bantlayıp anasını satayım yabancı tuttum diye beni arayıp Ozan abi bak kuşunu koydum deme. Canımı sıkma benim lan çocuk. Oynak uçur da oynak izleyelim.